Anadolu Diyarı diyelim. Anadolu Diyarı ekibi bu bölümde Dadaşlar Diyarı Erzurum'un Oltu ilçesine konuk oldu. Ekibimiz bölgenin doğasını ve tarihini sizler için görüntüledi. Ekranlarınıza getirelim.
A Haber ekranlarında büyük bir beğeniyle izlediğiniz, yeni bölümlerini heyecanla beklediğiniz Anadolu Diyarı programında bu hafta sizler için Dadaşlar Diyarı Erzurum'un en güzide ilçelerinden birisi olan Oltu'ya geldik. Tarihiyle, kültürüyle, yöresel lezzetleriyle ve samimi insanlarıyla bir günü geride bırakacağız. Heybemize biriktirdiğimiz anıları ekranlara taşıyacağız. İlçeye girişte bizleri işte bu muhteşem görüntü karşılıyor. Oltu Gökkuşağı Tepeleri.
Dadaşların el ele, alem senin aşığın. Hadi gel Erzurum'a gel, Erzurum yaşı güzel.
Dünyada sadece Erzurum Oltu ilçesinde ve Oltu'nun da sınırlı bir bölgesinde çıkması, nadideliği ve kendine has özelliklerinin olması, siyah kehribar olması ki kehribarın siyahı da kolay bulunmayan bir şeydir. Aslında çok değerli bir materyaldir.
Oltu ilçesinde hemen hemen her evin zemin katında bir oltu taşı işleme atölyesi bulunuyor. Atadan kalma bu geleneği devam ettiriyorlar. Onlardan birisi de Selim Çelebi. Evinin zemin katında bulunan işte bu oltu taşı işleme atölyesinde siyah kehribarı, oltu taşını pür dikkat, bin bir zahmetle işlemeye devam ediyor.
Artık ölçüm üzerine, tasarım üzerine yapılan bir de özellikle koleksiyonere hitap edecek. Yani artık tesbih bir elde çekilen bir kültür olmakla beraber aynı zamanda biriktirilebilen bir koleksiyon durumuna da geçmesi, yani artık tablo gibi bir değer görmesi ilçemiz açısından da iyi oldu.
Yaylalar serin sulu, damda donan buzu yaz.
Oltu ilçesine girdiğiniz ilk andan itibaren sizleri siyah kehribarın büyüsü karşılıyor.
Şu an itibariyle de Oltu Taşı'nın ana vatanı olan Oltu ilçesindeki Tesbihçiler Çarşısı'ndayız. Bulunduğumuz bu çarşı içerisinde onlarca satış mağazası bulunuyor, imalathane bulunuyor. Her usta kendine özgü ürünleri kendine has işlemeciliğiyle elde etmiş olduğu yüzük, küpe, kolye ve tesbihleri bu şekilde vitrinlerde satışa sunuyor. İlçeye gelen yerli ve yabancı turistler de Oltu Taşı Tesbih Çarşısı'na uğrayıp buradan hediyelik eşyalarını almaya devam ediyor. Doğru mu söyledik Selim abi?
Doğrudur. Burası Oltu Taşı Tesbihçiler Pasajı'dır. Memleketimizin milli bir değeridir. Oltu Taşı siyah kerbar. Bizim için de çok önemlidir. Çünkü bölgenin geçim kaynağının büyük bir bölümü bunun üzerine.
Oltu taşında genellikle klasik tesbih ve yüzükleri görebiliyorduk. Hemen sağ taraftaki gibi sade işçilikle. Ancak sol tarafta hemen gördüğünüz gibi zirve noktasına ulaşmış durumda oltu taşı işlemeciliği ve bu şekilde artık yeni ürünlerle birlikte dünyanın dört bir yanına hitap eden ürünler elde ediliyor. Tabii onların mimarı da Hakkak Mahmut Çelebi.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk.
İcra etmiş olduğum sanata verilen ünvan hakkaklıktır. Osmanlı döneminden beri ahşaplar üzerine yapılmıştır bu sanat. Biz bunu tesbihe uyarladık. Hani nasıl olur, tesbihte nasıl durur diye. Bayağı da ilgi gördü. Talep de olunca devam ettik. Bu alanda tekiz. Evet. Bu sanat.
Şöyle baktığımız zaman taşlarında ayrı bir işlemecilik var, imamesinde ayrı bir işlemecilik var, süslemesinde keza öyle. Ne kadar zamanınızı aldı bunu elde etmek?
Çalışmamızın yoğunluğuna göre 1 ile 3 ay arasında değişmekte. Yani yapılan nakışın, oymanın yoğunluğuna göre bu değişiyor.
Bayağı bir zahmet istiyor.
Tabii. Ya ciddi bir emek isteyen, sabır isteyen bir dal. Çoğu kişi zaten nasıl diyeyim, uğraşmaya bile şey yapıyor yani korkuyor bu şeyde.
O kadar sabırlı olamıyor ya da o kadar el işçiliğine.
Dalda. Aynen. Yani yeteneğiniz vardır, şeyiniz vardır ama zaman da verip uğraşmanız lazım.
Oltu Taşı Çarşısı'ndaydık ilçede. Tabii ilk andan itibaren şunu söylemiştik. Siyah kehribarın sizleri büyülemesiyle karşılaşıyorsunuz. Ve görmüş olduğunuz gibi artık Erzurum'un ve Oltu ilçesinin coğrafi işaretli ürünü Oltu Taşı işlemeciliğinde zirve noktaya ulaşmış durumda. Hakkaklar tarafından aylarca süren bir emek sonrasında işlenen ürünler de bu şekilde satışa sunuluyor. İlçeye gelen yerli ve yabancı turistler işte bu şekilde Oltu Taşı işlemeciliği ve Oltu Taşı tesbih çarşısına uğrayarak hediyelik eşyaları buradan alıyor ve ilçeden ayrılıyor.
Önce Erzurum sevip tek sırayı atlama.
Erzurum'un ünü tüm dünyaya yayılmış damak çatlatan lezzeti Oltu Cağ Kebabı'nın ana vatanındayız. Tabi Oltu'ya gelince de cağ kebabı yemeden, cağ kebabının lezzetinin sırrını öğrenmeden ayrılmıyoruz. Tabi bu lezzetin sırrını da bizlere cağ kebap ustası İsa İnce anlatacak. Ustam öncelikle kolay gelsin. Hazırlıklar yapılmış.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Cağ diziliyor. Hoş bulduk.
Evet, Erzurum'un en güzel ilçelerinden birine gelmişsiniz. Oltu'ya. Oltu'yu gezmişsinizdir illaki.
Gezdik. Muhteşem bir ilçe.
İyi. Ama Oltu'ya gelip de cağ kebabı yemeden gitmek de çok yanlış olur bence. Birebir cağ kebabın ana vatanı Oltu'da yenmesini tavsiye ederim. Yerli ve yabancı turistlerimize tavsiye ederim. Çünkü bunun en güzel, en doğal şekilde yapılan yer Oltu'dur.
Yani ana vatanındayız.
Ana vatanı.
Peki ustam, Oltu cağ kebabı hangi hayvandan yapılıyor? Hangi hayvanları tercih ediyorsun?
Hayvan, küçükbaş hayvanı, koyun ve kuzu genellikle tercih edilir. Büyükbaş hayvandan olmaz.
Neden?
Çünkü etleri sert olur. Bir de bunun özelliğinden biri de cağ kebabın odun ateşinde pişmesi. Pişmesi mal eti orada büyükbaş eti daha sığdır ve sertleşir.
Peki şimdi koyun ve kuzu eti burada hazırlandı.
Hazırladık. Bunları
Hangi bölümündeki etleri alıyoruz yoksa tamamını mı?
bütün. Bir cağda hayvanın bütün her tarafından etlerinden yiyebilirsiniz. Ama bu etleri tabii öncelikle sinirlerini ayırt ettik.
Etin siniri ayırt edilecek.
Ayırt edildi. Ayırt edikten sonra da ete fazla bir şey kullanmadık.
Neler katılıyor?
Baharat çeşidi olarak.
Neler katılıyor?
Tuz, karabiber, soğan. Başka herhangi bir şey yoktur.
Can Erzurum, can Erzurum, sana kurban ben Erzurum. Can Erzurum, can Erzurum, sana kurban ben Erzurum.
Boyu ne kadar oluyor? 1 metre, 1,5 metre.
Bunlar standart 1.20 oluyor ama ocağın büyüklük küçüklüğüne göre de değişiyor. 1.5, 1.80'e kadar ocağın büyüklüğüne göre değişiyor. Bunu dizdikten sonra
Anladığım kadarıyla İsa ustam, eti şişe dizmek de bir ustalık istiyor.
evet, evet. Çünkü burada bir orantı var.
Oltu'ya yani yaklaşık 15-20 seneden beridir geliyorum. İsa Usta'dan da yemeden geçmiyorum. Böyle bir lezzet yok yani.
Vatan için canımızı, sana kurban ben Erzurum.
Cağ kebabının hazırlanışını, içine katılan malzemeleri ve şişe dizilmesini biraz önce ekranlarınıza getirdik. Şimdi ise artık pişirme aşamasına geldi. Tabii pişirme aşaması ve özellikle de cağ kebabının kesimi de ustalık istiyor. İsa ustamızdan da yine hem pişirme hem de kesme işinin inceliklerini de dinleyeceğiz. Ustam, ben maharet istiyor dedim. Gerçekten de ip gibi kesmişiz cağı. Peki pişirmesi nasıl oluyor?
Pişirmesi odun ateşinde. Şişin belli bir kısmı var. Belli bir orantısı var. Bunu da öyle herkes yapamaz. Ateşe ne çok yakın olacak ne çok uzak bir şekilde. Odun ateşinde yavaşça şöyle döndüre döndüre kızartacağız bunu.
Her yerin eşit şekilde pişmesi için.
Pişmesi lazım. Şöyle kızartacağız. Kızarttıktan sonra da Şu şiş dediğimiz aslında cağ kebabın ismini aldığı yer buradır. Bunlara biz cağ diyoruz. Cağ kebabı burada. Bu cağlara o eti keseceğiz.
Peki nasıl kesiliyor? Senden şöyle
Şöyle hemen
Tabii belirli bir derecede derinlik oluyor.
derecede. Aynen. Kestikten sonra bu cağ, bu normalde tataridir. Tatari. Ha bunu bizim bu yöreler genellikle bu şekilde yer. Çünkü hafif çiğ altı, üstü iyi kızarmış, altı hafif çiğ.
Tatari dediğimiz nasıl oluyor?
Bu biraz daha sulu olduğu için bizim bu yöre böyle tercih ediyor.
Seviyoruz cağ kebabımızı. Lezzetlidir.
Herkese de tavsiye ediyorsunuz.
Herkese tavsiye ediyoruz. Gelsinler, bu lezzeti tatsınlar.
Sana kurban ben Erzurum. Yiğitleri selvi boylu, sana kurban ben Erzurum. Can Erzurum, can Erzurum, sana kurban ben Erzurum.
Enfes bir lezzeti var.
Afiyet olsun.
Teşekkürler. Evet. İsa ustamızla birlikte Erzurum'un damak çatlatan lezzeti Oltu Cağ Kebabı'nın yapılışını, hazırlanışını ve pişirme aşamalarını da ekranlarınıza getirdik. Şunu söyleyebilirim. Erzurum'a, Oltu'ya uğradığınızda mutlaka ama mutlaka bu lezzeti yemeden ayrılmayın.
Kesinlikle, kesinlikle aynen. Bu tadı tatmadan lütfen rica ediyorum gelen arkadaşlardan. Bu tadı bir tatsın, ondan sonra cağ kebabı yedim desin.
Yani böyle bir tat anlatılmaz, yenilir, yaşanılır. Onun için çok çok tavsiye ediyorum.
Tavsiye ediyor musunuz?
Yani Oltu'ya geldiğinizde kesinlikle yemeden gitmeyin.
Vatan için canımızı sana kurban ben Erzurum. Can Erzurum, can Erzurum, sana kurban ben Erzurum.
Oltu ilçesinin temel geçim kaynakları arasında tarım ve hayvancılık başta geliyor diyebiliriz. Öyle ki Mor Karaman koyun ırkıyla birlikte küçükbaş hayvancılık yapan besiciler de bulunuyor. Aynı zamanda büyükbaş hayvancılıkla uğraşan çiftçilerimiz de bulunuyor. Tabi detaylarını da İsa abiden dinleyeceğiz. İsa abi, etrafımız